Birlikte döner efsanesi oyunu oynayacağız. Bakın gördüğünüz gibi dokuz yüz liramız var. Şimdi güne başlıyoruz. Çok hızlı oynayacağım arkadaşlar. Fişek gibi oynayacağım. Bu arada ben giderken siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın bu oyun böyle, dönerimizi kesiyoruz hemen. Dönerimizi kestik. Şimdi patateslerimizi doğrayalım arkadaşlar. Şuradan kolalarımızı koyalım. Bakın tek tuşla arkadaşlar böyle koyuyor hepsini. Ben bunu parayla aldım. Şöyle bakın. Patateslerimizin de beş saniyesi kalmış. Patateslerimiz pişerken bize döner hazırlayalım. Şimdi patateslerimizi de koyalım arkadaşlar. Patatesler, döner pişiyor arkadaşlar şimdi. Bir tane daha koydum. Döner yanabiliyor arkadaşlar bu arada. Bakın buna dilenci de var. Bu kaçıyor ama tıkladığımızda geri getiriyor arkadaşlar. Yanıyoruz, son anda kurtardım. Bu arada bu oyunu siz de oynayabilirsiniz. İlk başta şarkısı da var. Bunun şarkısı çok güzel. Bu arada sizin en sevdiğiniz oyun ne, yorumlara yazın. Benim en sevdiğim oyunlardan biri bu. Abla çok sinirlendi arkadaşlar. Ben ona pişmemiş veririm. Bir de böyle veririm arkadaşlar. Bakın hiçbiri pişmemiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kötü verdi. Arkadaşlar içeceklerden çok istiyorlar ya. İçecek ve meyve suyu. Yani kola ve meyve suyu arkadaşlar. Patatesimizi doğrayalım hemen. Dönerimizi de keselim. Keselim hemen. Arkadaşlar bu döner bıçağını da ben yeni aldım. Dolduralım hemen. Abimiz çok sinirlendi. Allah abi sana hemen. Sarı kola istiyor çocuk. Kolalarımız dolarken bakın arkadaşlar hırsız geldi, bütün paramı çalıyordu. En kötü hırsız bu. Diğer parayı unutuyor sadece arkadaşlar. Yani o kadar da kötü birisi değil. Şundan koyalım hemen patatesten. Daha iki buçuk dakikamız var arkadaşlar.
Çocuğa verelim sarı kolasını. Arkadaşlar yanıyordu, son anda aldık dönerleri de. Bakın bir sürü paramız oldu bile. Bu arada arkadaşlar bu oyunda en değerli para altın para. Ama ne kadar ettiğini ben de bilmiyorum. En kötü para gri para. Orta para da arkadaşlar şu altına benzer. Dönerimizi keselim hemen. Dönerimiz yanacak arkadaşlar. Bakın patatesler bir sürü oldu arkadaşlar. Arap insan gelmiş, bir de ilk ona verelim. Belki daha çok para verecek. Patatesimizi doğrayalım da ne olur ne olmaz değil mi? Şimdi dönerimizi alalım hemen. Arap abimiz çok şey istiyor arkadaşlar. Dönerimiz de pişmiş. Kolamızı verelim. Arap abimizi artık yollayalım. Bakın bir sürü üç tane altın para verdi arkadaşlar. Yine hırsız geldi. Bana çok geliyor arkadaşlar. Ben kırk üçüncü gündeyim. Dolduralım hemen malzemeleri. Abla çok sinirlenmiş, verelim hemen. Yine hırsız geldi arkadaşlar, yeter ya. Hep hırsız gelip duruyor. Döneri aldık yanlışlıkla arkadaşlar. Abla çok üzüldü en soldaki arkadaşlar. kırk beş saniyemiz kalmış. Çabuk olmamız lazım. Dönerimizden keselim hemen. Bizim işçi de belini kaşıyor arkadaşlar. Abla çok sinirlendi. Verelim. Arkadaşlar beğenmiyorlar ya. Yaptığımı nedense beğenmiyorlar arkadaşlar. Yine dilenci geldi, ilk dilenciye verelim. Arkadaşlar her şeyi alıyor maşallah. Şu kızan abiye vermeyeceğim, yetişmez. Bakın gidiyor ama verecek parasını, dokundum çünkü. Arkadaşlar paraları toplamamız lazım çünkü zaman bitiyor. Zaman bitince paralar kalırsa artık boşuna gidiyor bütün paralar arkadaşlar. Bakalım kaç lira toplamışız. Dükkandan malzeme alırız. üç yüz beş lira arkadaşlar, çok güzel.
Dükkana girelim. bin iki yüz beş liramız olmuş. Neyi alsak arkadaşlar? Ben şu dokuz yüz yetmiş beş liraya arkadaşlar bakın bunu alacağım. Yazısı da var. Bakın benim dokunmama gerek yok. Bakın şunu aldık ama bu daha iyisi arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Aldım. Her şeyimiz iyi olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkalım hemen. Güne başlıyoruz. İnşallah çok iyi yaparım. Başladık. Bakın fırlattı, gördüğünüz gibi hemen fırlatıyor. Dönerimizi keselim. Dönerimiz doldu bile arkadaşlar. Patatesi keserken kola koyuyorum, gördünüz mü? Bakın patatesi de kendi fırlatırsa arkadaşlar bu çok iyi olacak. Bize diğer ihtiyaçlarını verelim. Kola hemen bitti. Şuradan verelim. Patatesi koyalım arkadaşlar. Şimdi dolduralım şöyle şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız Minecraft'ta oynayabilirim ve Roblox'ta oynayabilirim arkadaşlar. Doğru duydunuz, Roblox'ta oynayabilirim. Bu videoya yüz like gelirse Roblox oynayacağım arkadaşlar. Hemen verelim. Arkadaşlar yetişmeyecek, o yüzden az koydum içine. Bakın abi çok hızlı gitti bir de. Şunu alalım hemen. Döner daha pişmiş. Yine hırsız geldi arkadaşlar ya. Yeter artık. Hemen verelim. İki tane sarı kola istiyorlar. Arkadaşlar aynı koladan iki tane içiyorlar ya. O kişilere gıcık oluyorum. Çünkü hem beni uğra- uğraştırıyorlar arkadaşlar. Hemen dolduralım. Bakın o adam da istiyor yine sarı kola.
Hemen koyalım. Döneri alıyordum yanlışlıkla arkadaşlar. Dönerimizi keselim şöyle hemen. Aslında ilk baştaki döner bıçağı çok kötü kesiyordu arkadaşlar. Şöyle verelim abimize hemen. Hemen doldursun işi de. Abi çok kızdı arkadaşlar. Dilenci geldi yine arkadaşlar. Hem parayı vermiyor arkadaşlar hem de öyle bir şeyler. Hem de gidiyor. Bir de kızacak arkadaşlar birazdan. Parayı vermeyeceksen niye kızıyorsun? Verelim hemen. Çok hızlı yapıyorum gördüğünüz gibi. Bakın gidiyor şimdi, en sona durduracağım. Heh, verdi parasını. Yanıyordu bu da. Verelim hemen şöyle. Keselim dönerimizi de arkadaşlar. Bakın şöyle dolduralım. Verelim abimize. Yine Arap gelmiş arkadaşlar. Dönerimiz pişti bir tane daha. Bakın şu da başka arkadaşlar. Şu da başka ülkeden gelmiş. Yine hırsız geldi. Bu hırsızlardan bıktım arkadaşlar. Üzerine üç kere falan tıklayınca ölüyorlar zaten arkadaşlar. O yüzden çok da bir şey değil. Eğlenceli de oluyor gelmeleri. Döner de çok yavaş pişiyor arkadaşlar ya. Dönerin yanmamasını sağlayan şeyden de alabiliriz. O da var ama kaç lira olduğunu bilmiyorum. O kolamızı koymayı unutmuşuz arkadaşlar. kırk beş saniyemiz kalmış. Onlara bunlara verebiliriz herhalde. Aa, arkadaşlar bakın dönerim yandı ya. Of. Kime versen şu ablaya verelim bir tane.
Hemen yapmamız lazım. Arkadaşlar onlara da artık böyle verelim. Yani biz ne yapabiliriz? Al bakalım. Onlara da böyle verelim artık. Çünkü zamanımız az kaldı. Al bakalım. En azından para veriyorlar arkadaşlar. Olsun da yeter. Bakalım doldurabileceğiz mi? Arkadaşlar verdim. Son anda verdim. Son anda verdim arkadaşlar. Paraları da aldım. Yes. üç yüz yirmi üç lira. Yine bir şey alabiliriz. Dükkanda bir şey var mı bakalım. Yokmuş arkadaşlar. Size döner pişmemesini sağlayan şeyi göstereyim. Buydu herhalde. Bakın yanmaz diye en sonunda arkadaşlar. Tamam, çıkalım hemen arkadaşlar. Bakın kırk beşinci güne gelmişiz. Hemen bakın dönerimizi keselim şöyle hızlıca. Kestik dönerimizi. Patatesimizi de doğrayalım. Evet arkadaşlar, kolalarımızı verdik. İlk kolalarımızı müşterimize. Arkadaşlar şu patates makinesinin de hızlı pişmesini sağlayalım ya. Çok kötü pişiyor değil mi? Aslında bu ikinci level arkadaşlar ama çok kötü pişiyor yine de. Arkadaşlar ben hiç hayatımda döner istemeyen adama rastlamadım bu oyunda. Siz rastladıysanız yorumlara yazın. Ben hiç rastlamadım. Dilenciye verelim ilk. Hemen bakın kaçıyor. Durdurduk. Dönerimin yanmasını istemiyorum. O makineyi alabiliriz. Bakın hırsız yine geldi. Hemen dönerimizi yapıyoruz. Abla çok sinirlendi. Ona vermemiz lazım. Hadi ablacığım. Arkadaşlar nar ekşisi alabiliriz. Nar ekşisi de var. Şuradan verelim hemen. Bakın hepsini tam yaparsak yüzde yüz veriyorlar gördüğünüz gibi.
Patatesimizi doğramamışız arkadaşlar. Hemen patatesimizi doğrayalım. Dönerimizden de keselim çünkü daha üç dakikamız var. Çok yani arkadaşlar. Dönerimizi keselim. Çok hızlı yapacağım. Bakalım kaç lira birikecek. Keselim hemen patatesimizi. Hemen verelim ablamıza. Şuradaki yaşlı teyze çok sinirlendi ama ona yetişmez. Durun be arkadaşlar. İçine çok az koyacağım. Hırsız da geldi ya. Hırsız da bunu bekliyormuş. En azından paranızı aldık mı arkadaşlar? Aldık yani. Verelim hemen. Şöyle. Abiye bakın arkadaşlar, gözü çıkık gibi. Evet, koyuyoruz şimdi malzemelerimizi. İnşallah dört yüz lira kazanırız arkadaşlar. Biraz abarttım da üç yüz elli olur arkadaşlar. Şimdi verelim hemen. Sarı kola yok arkadaşlar ya. Şunlara yetiştirebiliriz herhalde. Ya yandı arkadaşlar, yeter ya. Yanmasını istemiyorum. Abimize verelim, çok sinirlendi çünkü. Al abicim sen de. Bazılarının içine koymayı unutuyorum arkadaşlar. Dönerimizi keselim hemen. Verelim ablamıza. Şöyle. Koyalım. Abla çok sinirlendi, abi de arkadaşlar. Abiye veremeyeceğim büyük ihtimalle. Abiye yetişmez arkadaşlar. Dönerlerin pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar hiçbirisi almadı. Ya bedavaya aldılar gittiler arkadaşlar ya. Verelim ablamıza. Arkadaşlar otuz beş saniyemiz kalmış. Hızlı olmamız lazım.
Paralara bakın arkadaşlar. Şu anda parayı ben de görmüyorum. Çünkü orada yüzüm var. Bakalım kaç liramız olmuş. sekiz yüz elli beş. Hemen yapalım şöyle. Şu abiye de yetiştiririz. Başka yetiştiremeyiz arkadaşlar. Hemen şuna da yapalım da arkadaşlar bir şey olmaz. Al abi. Sen de al. Paraları toplayalım, artık yetişmez. Hırsız yine geldi. Ama para yok ki arkadaşlar. Alamaz hiçbir şey. Bakın zaman bitti. iki, bir, sıfır. Zaman bitti arkadaşlar. Bakalım kaç lira toplamışız. İnşallah üç yüz ellidir ya da üç yüz. üç yüz yirmi bir arkadaşlar. İkisinin de arasında kalmış yani. Ya üç yüz elli ya üç yüz demiştim. üç yüz yirmi bir. Bakalım alabileceğimiz bir şey var mı arkadaşlar? Arkadaşlar bir tek yedi yüz elli liraya şunu alabiliyoruz. Bakın bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça, pas, parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır diyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bunu alalım. Bedavaya ona verelim arkadaşlar. Biliyorsunuz müşteriler çok sinirleniyor. O yüzden aldım. Bakın gördüğünüz gibi hemen şuradan çıkalım. Çıkıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız dediğim gibi Roblox videosu çekeceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.